Hava çok güzel, kuşlar cıvıl cıvıldı. Efekanların evde ise Efekan'ın canı bayağı bir sıkılıyordu.
Öf ya, canım çok sıkıldı. Zaten şu bölümü de bir türlü geçemedim. Nasıl zor yapmışlar arkadaş. Öf, oynamayacağım ya, canım sıkıldı. Dur, Kerem komiseri trolleyeyim. Ne mesaj yazsam acaba? Evet, Kerem komiseri bu şekilde trolleyeceğim. Kerem komiser yardım et. Gönder.
Of, polislerin hepsi izinli. Nöbeti de bana kilitlediler. Hı? Mesaj geldi. Aa, Efekan yazmış. Kerem komiser yardım et. Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba bu çocuğa?
Evet, bakalım ne yazacak Kerem komiser. İşte yazıyor. Efekan ne oldu yazdı. Görürsün sen şimdi ne olduğunu. Beni burada takip ediyorlar. Gönder.
Hı? Beni burada takip ediyorlar. Allah Allah. Başı belaya mı girdi bu çocuğun?
Evet, bakalım ne yazacak şimdi. Bugün Kerem komiseri var ya, çıldırtacağım. İşte yazıyor, bakalım ne yazacak. Orası neresi yazdı. Bunu yaptığım için çok kızacaksın bana Kerem komiser, biliyorum. TikTok. <laughs> Gönder.
Ulan dalga geçiyor benimle. Şuna bak ya, bıktım bu Efekan'ın yaramazlıklarından. Efekan senin ben var ya.
Oha, Kerem komiser çok sinirlendi herhalde, şuna baksana neler yazıyor. Ayıp ayıp. Neyse, bugün var ya çıldırtacağım oğlum seni. Görürsün sen Kerem komiser, bitmedi daha. Daha yeni başlıyoruz. Evet, trollüme devam ediyorum. Artık ben bir seyyar satıcı oldum. İnsanlara biraz farklı ürünler satacağım. Yani bu ürünlerden alan kişi pişman olacak. Hı? Eyvah eyvah, Kerem komiser geliyor. İnşallah tanımaz beni. Üstümü de değiştirdim ama.
Hop hemşerim, dur bakalım. Neler satıyorsun böyle?
Beyefendi, görmüş olduğunuz gibi burada yeni ürünlerimiz geldi, onlardan satıyorum.
Birader, neden bu tarafa bakmıyorsun?
Abi şey, kafamı çeviremiyorum ya.
Ama bak, şehrimizde seyyar satıcılık yapmak yasak. Bir daha böyle seyyar satıcılık yaptığını görmeyeyim. Yoksa sana ceza keserim.
Tamam abi tamam, pardon, özür dilerim. Ekmek parası işte.
Tamam birader tamam, sen de haklısın zaten, bir şey demiyorum. Dur bari sakız alayım bir tane şuradan.
Tabi abi tabi, alabilirsin. Parayı da hemen tezgahın üstüne koy.
Tamam, parayı bıraktım buraya. Aldım bir tane sakız. Bakalım tadı nasılmış. Tamam, bakıyorum şimdi tadına. Bakalım tadı güzel miymiş? Nom, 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 nom. Güzelmiş bu. Hı. Ne oluyor lan bana?
Kerem komiser.
Oğlum ne oluyor bana?
Kerem komiser, benim bir suçum yok. Hastalık sakızı çiğnedin sen, farkında değil misin?
Hı, nasıl yani? Hastalık sakız Sakızları. Efekan ulan gel buraya, kaçma Efekan kaçma. Ulan Efekan senin ben var ya, gösteririm ben sana. <laughs>
Nasıl trolledim ama? Kerem komiser hastalık sakızı çiğnedi. Şimdi hasta olacak. Mecburen doktora gitmek zorunda kalacak. Trollere devam edeceğim. Bir sürü troll yapacağım daha. Çok eğleniyorum.
Of, ne oluyor bana? Çok kötü hissediyorum.
Şimdi okuldakilere çok komik bir şey yapacağım. Çantamda onlar için sürpriz bir şey var. Bakalım sürprizimi beğenecekler mi? Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldım.
Efekan beyefendi dersimize teşrif etmiş. Hoş geldiniz beyefendi, kahvede alır mıydınız?
Olur alayım. Az şekerli olsun ama.
Bana bak Efekan, sınıfta kalmak mı istiyorsun?
Yok öğretmenim, özür dilerim. Sınıfta kalmak istemiyorum.
Geç otur yerine, bir daha derse geç kalma.
Tamam öğretmenim. Lan sorarım ben şimdi sana.
Neyse çocuklar, nerede kalmıştık?
Öğretmenim, çarpma işlemi ve bölme işlemini anlatıyordunuz.
İşte çarpma işlemi öyle, bölme işlemi de böyle. Anladınız mı çocuklar?
Hı hı, anladık öğretmenim.
Bir şey anladıysam ne olayım? Hiçbir şey anlamadım.
Evet haydi bakalım çantadan şunu alalım ve ortaya koyayım.
Ha? Efekan ne yapıyorsun sen? Geç yerine otur, bu ne böyle? Bu ne Efekan?
Görürsünüz az sonra. Bakalım sürprizimi beğenecek misiniz öğretmenim?
Efekan al şunu yerden çabuk, al diyorum.
Hadi ben kaçar.
Ha, bu ne böyle?
Sınıfımıza gel. Kaçın çabuk kaçın. Dikkat edin Baksibu'ya yakalanmayın, kaçın çabuk.
Efekan bunun bedelini ödeyeceksin. Kaçın çocuklar.
Nasıl kaçıyorlar, çok komik. Sınıftaki herkesi Baksibu ile trolledim. Şunlara bak şunlara. Yemin ederim Baldi öğretmen kadar komik bir insan tanımadım ben. Baksibu kovalıyor hepsini.
Efekan sınıfta bırakacağım seni.
Bırakırsın bırakırsın. Sen ilk önce Baksibu'dan kurtul bakayım. Durun bakalım durun, daha bitmedi. Daha her şey yeni başlıyor. Bir sürü trolüm var daha.
Evet sayın seyirciler, at yarışımız şimdi başlıyor. Bakalım bu at yarışını kim kazanacak? Bitiş çizgisine ilk önce kim ulaşacak? İlk önce sona ulaşan kişi büyük ödülü kazanır. Evet, herkes hazır mı? Yarışmayı başlatıyorum.
Başlayalım oğlum, hazırız.
Ha vallah ben de hazırım.
Hazırım. O zaman yarışma başlıyor.
Hayır hayır, durun durun, başlatmayın. Ben de geldim, ben de yarışmaya katılacağım.
Hı? Bu ne oğlum?
At.
At görmesek kandıracak bizi. Eşek lan bu.
Ya sunucu bey, ne yapabilirim? Benim de eşeğim var yani. Eşekle katılıyorum yarışmaya.
İyi tamam sen bilirsin. Zaten sonucu olacaksın. Katıl hadi. Evet, herkes çizgide yerlerini alsın. Yarışma başlıyor.
Eşek hazır mısın? <laughs> Yarışmayı biz kazanacağız. Büyük bir troll hazırladık.
3, 2, 1 ve başlayın.
Haydi oğlum haydi.
Evet, şu anda yarışma başladı. Başa baş bir mücadele sürüyor ama eşekle katılan kişi en arkada. Evet, demiştik biz eşekle yarışma mı kazanılır? Tabii ki en arkada kalacak.
Görürsünüz bakalım siz, görüşeceğiz sizinle.
Şu anda 3 numara bitiş çizgisine en yakın olan kişi. Bakalım kaç numara yarışmayı kazanacak? Atlar gerçekten çok hızlı.
Koşsunlar koşsunlar, bizim hiç acelemiz yok değil mi eşek?
Aynen öyle dostum. 3 numara bitiş çizgisine çok yakın, yarışmayı bitirmek üzere. O da ne?
Ha, ne oluyor oğlum, sakin ol, sakin ol.
İnanılmaz. Atların hepsi kaçışıyor. Ya oğlum yanlış yöne gidiyorsun lav, yanlış yöne gidiyorsun. Oğlum korkma korkma, kendine gel. Atı korkuttular ya, at kaçıyor. İnanmıyorum, eşek korkmadı. Eşek yarışmaya devam ediyor. Bitiş çizgisine yaklaştı.
Ne demiştim ben ama işte bitiriyoruz.
Bitiş çizgisini geçti ve eşek kazandı.
İşte bu be, işte bu. Vallahi büyük ödül bizim hakkımız. Ben anlamam, ödülümüzü getirin.
Yahu kardeşim böyle saçmalık mı olur? Benim atı korkuttular. Şirek geldi atımı korkuttu.
Vallahi yapacak bir şey yok. Büyük ödülü eşek ve Efekan kazandı.
İşte bu be. Çok eğleniyorum bugün ya. Trollere devam edeceğim.
Efekan, bizden de yardım aldığın için sağ ol. Ben de çok eğlendim. <laughs>
Hızlı kazanın yeni oyunu Kazandıran Kasa. Anahtar sende, ikramiyeler kasanın içinde. 3 tane aynı ikramiye tutarını bul. 10 milyon liraya kadar ikramiyelerden birini kazanma şansını yakala. Hadi sen de Milli Piyango bayisine gel. Kazandıran kasayla hızlı oyna, hızlı kazan.
Bizden de yardım aldığın için sağ ol. Ben de çok eğlendim. <laughs>
Evet, şimdi Tepegöz'e şaka yapma zamanı. Çok küçük bir şaka hazırladım. Ama çok küçük bir şaka yani. Minnacık, fazla büyük değil. <laughs> Yani burada görüldüğü üzere Tepegöz'ün sığabileceği boyutta bir araba var. Şimdi şuradan şu tabelamızı alalım ve Tepegöz'ün evinin ortasına koyalım. İşte aldım tabelayı. Tamamdır. Şu tabelayı buraya koyabilirim. Ücretsiz araba ilk bulan kazanır. Şimdi şuradan Tepegöz'ün evin zilini çalayım. Evet, Tepegöz'ün evin zili de ne garipmiş ya. Böyle garip zil mi olur? Neyse neyse, şurada saklanayım ben. Gelir şimdi Tepegöz.
Ne? Ne oluyor ya? Kim basıyor zile? Allah Allah. Kim geldi? Alo. Kimse de yok ki. Ne? Bu ne lan böyle? Ücretsiz araba. İlk bulan kazanır. Sonunda talih benim yüzüme de güldü. Biliyordum. Bugün kendimi çok şanslı hissediyordum zaten. Sabah uyandığımda dedim ki Allah'ım yarabbim neden ben bu kadar şanslıyım? Sonunda talih benim yüzüme de güldü. Artık bir arabam var. Hemen şunu süreyim.
Evet Tepegöz, o arabaya bindiğinde seni bir sürpriz bekliyor olacak. Elimdeki kumandayla ufak bir sürpriz hazırladım.
Allah'ım yarabbim ne kadar güzel bir araba.
Ama bana da çok yakıştı şimdi. O kadar güzel bir araba ki el freni bile var, vites topuzu bile var. Yani çok beğendim. Mühendisler harika iş çıkartmış. Buraya vites topuzu bile koymuşlar yani. Dur dur, arabamla biraz gezeyim. Bu anın keyfini çıkartmam lazım.
Biraz gezmesine müsaade edeyim. Eğlensin birazcık. Nasıl olsa az sonra büyük bir patlama gerçekleşecek.
Vay be! Arabam o kadar hızlı ki 30'la gidiyorum resmen. Mükemmel bir arabaymış. İyi ki buldum bu arabayı. Şöyle evimin önüne gideyim bir daha.
Evet, gel bakalım Tepegöz. İşte başlıyoruz.
Çok güzel arabaymış bu. Arabam, arabam gitti. Ne oldu arabama böyle?
Tepegöz, ne dikildin lan öyle?
Efekan, bunu sen yaptın değil mi? Bana bak, boynuzum yere saplandı. Çıkart beni buradan.
Kusura bakma Tepegöz. Benim gitmem lazım. Hadi sana kolay gelsin.
Gitme, buraya gel. Göstereceğim ben sana. Arabam, canım arabam yandı, kül oldu. Yardım edin. Boynuzum yere saplandı.
Bitti mi sanıyorsunuz? Hayır, bitmedi daha. Şimdi en büyük trole geçiyoruz. <laughs> Evet, işte yine ben. Şimdiki trolümüzde tüm şehri etkileyecek minik bir troll yapacağız. Yani çok da minik sayılmaz ama yine de minik diyebiliriz. Sonuçta ben küçük bir çocuğum ve benim yaptığım şakalar minik yani. O kadar büyük şakalar değil yani. Neyse, şu çeşmeyi açalım. Evet, şu çeşmeyi açtıktan sonra şehri güzelce su basacak. Ve bu sayede şehir tamamen sular altında kalacak. Oh, çok güzel. Sular akmaya başladı bile. Şimdiden doluyor. Vallahi çok hızlı akıyor sular. Oh oh oh, bu gidişle çok uzun sürmez şehrin sular altında kalması. Çünkü su çok hızlı akıyor. Şimdiden yükselmeye başladı bile sular. Bu troll var ya, manyak olacak. Ama neyse ki benim dalgıç giysilerim var yani. O yönden şanslıyım birazcık. Eyvah eyvah, şu sulara bakın ne kadar hızlı yükseliyor. Çok komik olacak bu. Musluktan çok fazla su çıkıyor. Haydi bakalım, iyice sular altında kalsın. Sonra şehirdeki herkes bir balık gibi yüzmeye başlayacak. Evet, şehir tamamen sular altında artık. Bu sistemi zamanında Hasan Usta yapmış. Bence çok güzel olmuş. Şehirde yangın çıkarsa bu musluk sayesinde yangını söndürecekti. Ama neyse ki yangın çıkmadan ben musluğu açtım. <laughs> Bakalım şimdi şehirdekiler ne yapıyor? Şöyle biraz etrafta yüzeyim. Oğlum, şehrimiz sular altındayken bambaşka gözüküyor ya. Ama şimdi köpek balığı falan da çıkar, korkuyorum yani.
Yani.
Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Şehir sular altında kaldı. Kim açtı şuradaki çeşmeyi? Olamaz, ne yapacağız şimdi? Kerem komiser. Oğlum az kalsın boğuluyordum. Lan neden açıyorsunuz suları? Manyak mısınız siz? Oğlum biz açmadık ki.
Hasan Usta'nın yaptığı şu musluğu kim açtı?
İşte oradalar. Merhaba. Muslukları ben açtım, merak etmeyin.
Yardım edin, yüzmeyi bilmiyorum ben.
Hı, Efekan, tahmin etmeliydik. Efekan, bu senin işin mi? Efekan, bunun bedelini ödeyeceksin, yeter artık.
Yakalayın şu yaramazı, yakalayın. Benim de arabamı patlattı. Yeter artık ya, bıktım bu çocuktan. Kaçma Efekan, gel buraya.
Hı, sakin olun ya. Altı üstü bir şaka yaptım.
Gel buraya Efekan, gel buraya. Göstereceğim ben sana şakayı, kaçma.
Yakalayın şunu, yakalayın. Yeter artık, bıktım artık bu çocuktan. Hapishaneye girsin. Efekan hapishaneye girsin. Yakalayın şunu çabuk.
Olamaz olamaz. Hepsi peşimde. Bırakın peşimi.
Efekan, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Yakalayın şunu. Köpek balıklarına yem edelim Efekan'ı.